Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle lepistes balıklarım hakkında bilgiler videosunun ikinci bölümünü çekeceğiz. Ee, bu bu videoda da şey e, vid, e, lepistes balıklarında su değişimi nasıldır, e, nelere dikkat edilmelidir onu yapacağız arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olur. E, İnşallah sizi bilgilendirebilirim. Şimdi e, öncelikle size bir haber vermek istiyorum. El, e, altmış adet yavrumuz oldu arkadaşlar. İlk başta size gösterememiştim on bir adette. Tamam tamam şimdi burada altmış tane yok ama bir bu kadar da yerde var. Şöyle tam görünüyor mu bilmiyorum, bakayım. Yani dağınık bir şekilde saydım, tek tek çıkardım, saydım. Bir saat falan sürdü. Karıştırdım, tekrar saydım filan. Ee, e, altmış adet yavrumuz var e, arkadaşlar. İnşallah büyüyebilirler. Şimdi su değişimi nasıl olmalıdır, e, nelere dikkat edilmelidir onu sizlere söyleyeceğim. Ee, öncelikle su değişimini yaparken şuna çok dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Ee, balığın alışmış olduğu, şu an bu balıklarımın alışmış olduğu bir su. Ben bunu birazdan değiştireceğim ama nelere dikkat edeceğim hemen onu size söyleyeyim. Kom, bazıları e, mesela ben kendimden biliyorum, bazıları eskiden şu şekilde yapıyordu. E, suyun e, komplesini alıyordu. Ben dahil arkadaşlarımla filan biz bu işe bir ara kalkıştık, sonra bıraktık. E, komple suyu alıyorduk böyle yavrular e, balıklarımızı da e, buradan suyu alıp kovaya katıyorduk. Sonra işte bunu çalkalıyorduk, temizliyorduk, taşları ayrı filan, e, o şekilde yapıyorduk. E, o şekilde de balıklar şey oluyordu, nasıl diyeyim sizlere, böyle alıştıkları suyu kaybediyorlardı. Biz de biz bir de biz o zamanlar dinlendirilmiş su olayını bilmiyorduk. Direkt e, musluğu açıyorduk, dolduruyorduk gelişini güzel. E, balıkları direkt katıyorduk. Sonra diyorduk niye balıklarımız halsiz, e, niye balıklarımız doğurmuyor, niye balıklarımız ölüyor. O işten de zarara uğradık işte. E, sonra ben bunun araştırmasını yaptım. Ha bir de şunu, size şunu söyleyeyim. Bir işe kalkışacaksanız arkadaşlar mutlaka onun küçük de olsa bir araştırmasını yapın. Yoksa büyük zararlara uğrayabilirsiniz. Nerede kalmıştık? Heh. Sonra araştırdım. Baktım ki su değişimi şu şekilde oluyormuş. Akvaryumun üçte birini, yani üçte biri ne kadar oluyor? bir, iki, üç. Hemen hemen bu kadarına denk geliyor. Biraz fazla da alabilirsiniz. Bu kadarını alıyoruz arkadaşlar suyun. Ee, sonra onu atıyoruz. Yerine, yerine pardon yerine dedim. Yerine de e, dinlendirilmiş su katıyoruz arkadaşlar. E, oy çok konuştum, karnım ağrıdı.
Yerin, işte yerine dinlendirilmiş su katıyoruz arkadaşlar. Eğer taşları yıkamak, yani temizlemek istiyorsak bir file yardımıyla alabiliriz ya da kolumuzu temiz suyla, yani sabun kullanmadan yıkayıp, yani kolumuza yapışmış halı tüyleri falan olabilir. Onları götürmüş oluyoruz bu, bu, bu sayede. Böyle temiz bir suyla yıkayıp e, kolumuzla da yapabiliyoruz eğer midemiz alıyorsa. E, şurada da bir fil kulağımız var. Bunu önceki videomda göstermiştim. Çok da güzel bir fil kulak maşallah. Bu da fil kulak ama e, tam kendini belli etmemiş. Yani kulakları var hafif. Kameradan görünmüyordur. Bir dakika. Netleştirebilirsem. Evet. Birazcık var. Çok hafif. E, o da uçlarında falan ama tam belli değil. Şu şekilde bunun kuyruğu çok güzel. Bunun da kulağı çok güzel. Tam bunun da kuyruğu apayrı bir özel ama yani bunun da kuyruğu o kırmızı gibi olsa hayır demezdim yani. Ayrı bir güzel onunki. İç filtrenin de değişimine e, önem vermemiz gerekiyor. Onun da hemen şimdi birazdan videoyu durdurup bunu çıkaracağım, size göstereceğim arkadaşlar. E, onun dışında akvaryumlarımız şu şekilde. Bir dakika netleştireyim. Evet, şu şekilde. Bir dört dişimiz vardı ama burada bir tanesi öldü. Hemen size nedenini açıklayayım arkadaşlar. O ne lan? Burada kabarcık mı oldu? Bir dakika arkadaşlar. Şu, bir dakika, siz göremezsiniz herhalde ama ben görüyorum. Ne oldu lan buraya? Ha tamam. Yaklaşık iki üç hafta önce arkadaşlar balığımız ölüyordu. Yani nasıl diyeyim? E, bir, artık e, biz bu işte bir şeyleri anlamaya başlıyoruz arkadaşlar. Yani yavaş yavaş e, büyü, büyüyene kadar profesyonel oluruz inşallah. Yani nasıl diyeyim? Bir balığın öleceğini anlayabiliyorsunuz. Nasıl? Pardon, nasıl, nasıl dedim. Nasıl? Hemen size onu söyleyeyim. Yani balık halsiz olur. Öncelikle diplerde gezer ve gezer veya bir taşın arasına sıkışıp kalır öyle. Ee, ondan sonra balık yan yüzer, yani anlarsınız, yan yüzen balık doğru bir balık değildir. Zaten hamileydi o dişimiz, bayağı bir yavru çıkacak gibi görünüyordu. İşte hamileydi, oydu buydu derken e, ben öldü yani, bildiğiniz öldü, nefes almadı. Ben de karnını kestim, yavruları almaya çalıştım ama yavrular daha oluşmamıştı herhalde, taşıyamadı filan. İşte dayanamadı, öldü, kısmet böyleymiş. Eee İşte bu şekilde bir dişimizi kaybettik ama üç dişi iki erkeğimiz hala duruyor. Buraya bir çöpçü balığı almayı düşünüyordum ama e, şöyle bir düşünce geldi aklıma. Yani şimdi bunlar daha yavru yapma aşamasında. Yani şu dişimiz daha hamile. Bu ben görmeden yavru yaparsa yavrular buralara saklanacaktı büyük ihtimal. Çöpçü balığı da yani o hani anten gibi bıyıkları var ya, onun, onlar sayesinde kumun altındaki e, yemleri ayırt edebiliyorlar. Yani bir şey olduğunu algılıyorlar. Yani yem olma, tam yem değil yani, bildiğiniz algılıyor. Çöp de olsa algılıyor orada bir şey olduğunu.
Ee, işte ben de onu, onu öyle düşündüm. Yani yavrular eğer buralara saklanmış olursa çöpçü balığı onları kolaylıkla e, bulabilecek ve yiyebilir diye düşünüyorum. Tam araştırmadım ama araştırabilirim de. Yani çok da düşünmüyorum ama yani bilmiyorum. Yani bu şu an damızlık bir akvaryum. Doğurabilirler her an. Yavruluğa da almayacağım. Bunlar doğuruyor yani, her gün bakıyorum bir tane yavru geziyor, iki tane yavru geziyor. Birer ikişer doğuruyorlar yani. Şu şekilde size anlatmıştım herhalde. Çok konuştum biliyorum ama bunu anlatmam lazım. Lepistes balıklarının dişisi, dişi, dişisi diyorum. Çok pardon. Hep Ş harfini niye kullanıyorum bilmiyorum. Dişisi şu şekilde tam birden hepsini doğuruyor yani otuz tane falan doğuruyor. Ee, ondan sonraki çiftleşmeden e, beş tane iki tane gitgide azaltarak doğuruyor ve en sonuna hiç doğurmuyor. Sonra yeniden çiftleşip yeniden bu şekilde bir döngüye giriyor. Yani dişiler şu şey, bu şekilde. Yani doğuruyorlar tam böyle otuz tane kırk tane filan. Neyse sonra azalta azalta yani yirmi tane beş tane iki tane bir tane derken artık hiç doğurmuyorlar. Sonra yine çiftleşiyorlar, yine doğuruyorlar. O şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi ben size kovayı movayı hazırlayayım. Bu iç filtreyi çıkarayım, geliyorum arkadaşlar. Ee, neyse işte geliyorum. Başka bir diyeceğim yok. Geldim arkadaşlar. Ee, iç filtremizi çıkardık. Hemen şu şekilde göstereyim. Ee, burası da böyle kaldı. Ee, zaten iç filtreyi çıkardığım için şimdi burada kirler yüzüyordur ama siz göremiyorsunuz. Sonra iç filtreyi yeniden çalıştırıp akvaryumu komple bir temizlesin diye bırakacağım öyle çalışır halde. Bunun hortumunu çıkardık burada. Ee, şimdi bunu nasıl çıkaracağız onu size göstereyim. Öncelikle bir dakika, şuradan su akıyor. Ee, bunu çevirerek açıyorsunuz. Şurada bir şey var. Ben iki el kullanmadığım için, bir elde kamerayı tuttuğum için yapamıyorum. Hemen durdurayım. Bunu çıkartayım. Her şey eşyasını falan çıkartayım. Ben geliyorum arkadaşlar. Tekrardan geldim arkadaşlar. Ee, hepsini parça parça yaptım. Çıkardım zarar vermeden. Şu iç filtrenin içindeki şey sünger. Bu bütün kirleri çekiyor arkadaşlar. Bunu tam temizlemeyin. Size onu diyeyim. Tamam temizleyin, kirlerini atın ama yani öyle böyle tam temizlik yapmayın bununla, bununla alakalı. Neden? Çünkü bunun içindeki bakteriler, ben de bunu Mücahit Doray abimizden öğrenmiştim. O da bir güzel bir YouTuber'dır yani. O da bu tarz balık hayvan videoları çekiyor. Onu da izlerseniz sevinirim. Ee, yani o öyle demişti. Ben de öyle yapıyorum. Ee, şu şekilde yani tam temizlemeyin. Ee, tamam üstündeki pislikleri falan alın. Ama hepsini e, yani böyle e, böyle sıkarak falan içindeki bütün kirleri atmayın. Öbür türlü şey tam temizlemiyormuş. Yani öyle diyorlar. İnşallah e, biz de güzel bir şekilde temizlik yapabiliriz. Şimdi ben videoyu durdurayım çünkü öbür türlü zor oluyor. Ben bunların hepsini ayrı ayrı temizleyeyim, geliyorum arkadaşlar.
Geldim arkadaşlar. Bunu komple temizledim. Parçalarını yerine oturttum. Ee, geldim. Şimdi bunu geri takacağız ee, ve e, suya geçeceğiz. Ben bunu takayım, hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, hemen şu suyu boşaltalım. Şuradan bir dakika kabımızı da alalım. Evet. Bu şekilde bir kabla boşaltıyorum. Yani e, geç olsun güç olmasın. Öyle diyeyim. Az bir az bir miktarda alıyoruz ama olsun. Yani gidip büyük de bir kap bulamadım. Bir dakika, benim yengem arıyor arkadaşlar. Ben geliyorum. Geldim arkadaşlar. Ee, şimdi orayı hallettim. Motoru açtım. Orası temizleniyor. Şimdi biz buraya geçelim. Ben tekrardan videoyu durdurayım. Bu kapağı mapağı açayım. Suyumu hazırlayayım, geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi yine aynı bardakla bu, yani bu bardak dediğimiz, yani biz bunu artık kullanmıyoruz. Annem bana verdi, dedi al bu senin balıkların, içmiyoruz bir şeyler. Şimdi hemen videomuza geçelim. Ee, buradan suyu alacağız. Yavruları almamaya dikkat ederek, çünkü böyle yapıyorum. Ee, çekiç gücüm çekiş gücüm oluyor yani böyle motor gibi, bunun motoru gibi bir şey oluyor. Şu yavrular birden içine giriyor yanlışlıkla. Öyle yapmamaya dikkat ederek, yani görünmüyorlar ama bir dakika ben gizlice yapayım şöyle yavruları almadan. Dikkatli olmam lazım. Yoksa yavrular yavruları çekebilirim yanlışlıkla. Bir dakika bir dakika. Şimdi aha bak bir tane girdi. Şimdi sizde yavrular tam gözükmüyordur ama ben buradan dört K kalitesinde bile görüyorum yani. Bak ya. Evet. Zar zor bu kadar alabildik. Ee, çünkü yani olmuyor. Yavruların şu an hepsi yüzeyde geziyor arkadaşlar. Gördünüz bunun zorluğunu. Ben hemen e, videoyu durdurayım. Alçaltayım. Yine bunun da üçte birini alacağız. Ve dinlendirilmiş su katacağız. Bir de size şunu söyleyeyim. Bunu haftada bir değiştiriyorum. Bunu da üç günde bir. Bunun üç günde bir olmasının sebebi de şu. Yeni yavrularımız olduğu için, yani yavrular yeni dinlendirilmiş suyu aldıkça büyüyorlar arkadaşlar. Yani bu da büyümelerine bir katkı sağlıyor. Onu size diyeyim. Şuradan gösteremiyorum. Evet, görünmüyor. Eğer gösterebilseydim büyüklük ve küçüklük farkını size gösterebilirdim. Neredeyse yirmi günlük yavrular e, yarım santime ulaştılar. Bayağı bir iyi büyüdüler. Yani yarım santimden daha da küçükler, küçüktüler. Şimdi bayağı bir büyüdüler maşallah. E, onun dışında işte bu, bu şekilde üç günde bir yavruların suyunu değiştiriyorum. Yeni su katıyorum dinlendirilmiş. Bunlara da bir haftada bir e, şey yapıyorum. Sularını değiştiriyorum. Bir de motorunu temizliyorum. Bu sayede hem motorumuzun e, ömrünü uzatıyoruz hem de e, akvaryumumuzun kokmamasını sağlıyoruz. Neyse, dediğim gibi ben burayı hemen suyunu alçaltayım, geliyorum arkadaşlar.
Geldim arkadaşlar. Akvaryumumuzu gördüğünüz gibi suyunu azalttım. Ee, aa yeni su getirmeyi unutmuşum. Ben gideyim öbür balkonumuzdan diğer cam, damacanayı getireyim, geliyorum arkadaşlar. Geldim arkadaşlar, damacanamızı getirdik. Buraya boşaltacağız ve buradan kabla yavaş yavaş şuraya boşaltacağız. Çünkü eğer hızlı boşaltırsak e, o suyun oluşturduğu akımla yavrularımız zarar görebilir. Ay yoruldum. Koşarak gittim geldim. Şimdi ben bunu tek elle boşaltamayacağım. Biliyorum baya bir e, üst üste videoyu durdurup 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 geldim ama e, kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü yapmak zorundayım. Çünkü görüyorsunuz tek elle yapıyorum mecbur. Kameraman da yok. Yani kardeşime veriyorum, o da yapamıyor. Yani nasıl diyeyim, istediğim gibi ben illa kendi işimi kendim yapacağım. Öbür türlü istediğim gibi güzel işler yapamıyorum. Ay yoruldum. Neyse, tekrardan özür dileyerek videoyu durduruyorum ve bu suyu buraya aktarıp geliyorum. Geldim. Bakalım tam olacak mı? Göz kararı koydum buraya suyu. Evet, şimdi sol elimize alalım kamerayı. Sağ elimizle de suyu boşaltacağız. Buraya devir daim yapacağız. Bakalım yavrulara zarar vermeden yavaş bir şekilde koymaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar e, like, bu videolarıma like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hemen şunu söyleyeyim. Çok erken olduğunu biliyorum ama yüz aboneye özel çekilişimiz var arkadaşlar. Toplam beş kişiye güzel ödüller vereceğiz. Mesela on adet yavru, e, lepi, e, bir çift lepistes gibi güzel e, akvaryumla alakalı hediyeler vereceğiz. Çekilişe e, yüz aboneden sonra başlayacağız. Mesela yüz abone olduk. Ben bir gün belirleyeceğim. İşte o gün bir video atacağım. O yorumun, o videomun altına yorum filan yazacaksınız. Ha, nasıl bir yorum işte onu ad soyad şehir filan. Öyle bir şey yapacağım. Ee, inşallah katılırsınız. İnşallah güzel e, o zamana kadar yükselebiliriz. E, iki ayda kırk, kırk bir, kırk iki aboneye ulaştık. Ben diyorum bir iki ay daha filan yüz aboneye ulaşabiliriz inşallah. Şöyle su azaldı burada ya. Bir dakika, ben şöyle yapacağım. Tam don, ben şu an bir dakika. Evet. Bir dakika, bir dakika. Zaten bir bardakla bunun neredeyse bir santim yok. Bir bardakla suyu lan gösteremiyorum. Neyse boş verin, gör, görünmüyor. Bir dakika. Şu kadar azaltabiliyorsunuz. Bir bardakla şuraya kadar azaltabiliyorsunuz. Yani akvaryum çok küçük yani. E, bilerek yengemgilden aldım. Yani nasıl diyeyim? İşte e, size söyleyeyim hemen. E, yengemgil Japon besliyordu. Japon balığı yeni almışlardı onlar da herhalde. İki balık, iki tane Japon balığı öldü herhalde. Evet, ölmüştü bence. Ya da vermemişlerdi birine, değil mi? Evet, ölmüştü. Ben de hiç sormadan direkt dedim yenge bu benim. Sen orada dur bakalım. Bu benim akvaryumum artık. Bir yavruları, yavrularıma bakacağım bu akvaryumda. Dede zaten al sana verecektim yeğenim. O biliyordu benim böyle balıklara hevesim olduğunu. Diyordu Ben sana balık filan alacağım doğum gününde filan. Nasip olmadı. Böyle bir akvaryum verdi onun yerine bana. Güzeldir bence. Çok da güzel, işime yarıyor. Evet, suyumuzu değiştirdik arkadaşlar. Oy, yoruldum. Ee, siz nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlara yazmıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen yazın. Bu arada size göstereyim, şu balığımız hamile. Bugün yarın doğuracak. Ee, bundan da yirmi adet yavru bekliyorum. Şu anda yavru rekortmeni de bu balığımız. En çok yavruyu bu doğurdu. otuz tane birden doğurdu. Diğerleri on beş on beş yirmi, e, böyle bir iki bir iki diyerek. Yani en fazla yavru rekortmeni bu balık. Ee, işte o şekilde. Umarım akvaryum videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, onun dışında ay yoruldum, vallahi yoruldum ya. Of, çok konuştum biliyorum. Ee, onun dışında onun dışında onun dışında. Giriş bölümü güzel diyorsunuz yani bundan önceki videomda, Minecraft End portalı yapımı videomda. Giriş bölümü güzel demişsiniz. Onunla yapmak için çok uğraştım. Hepinize teşekkür ediyorum yorumlarınızdan dolayı. Ee, beni bugünlere getiren hep sizlersiniz zaten. Ben olamam değil mi? Evet, sizlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, sizinle beraber inşallah daha güzel yerlere geleceğimizi umuyorum. Ee, burada, burada videomuzu bitiriyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.